Herkese merhabalar sevgili ikinci sınıflar. Tonguç'la Motivasyon Adımları 4 serimize herkes hoş geldi diyoruz. Bugün nasılsınız bakalım? Keyifler nasıl? Bizim enerjimiz çok yüksek çünkü motivasyonları yüklüyoruz zihinlerimize, bilişsellerimize. Ne yapıyoruz? Motivasyonlarımızı arttırarak derslere ilgilerimizi, yeteneklerimizi, becerilerimizi arttırıyoruz diyoruz. O zaman sizleri hiç bekletmeyelim. Hemen ilk sayfamızı açalım. Değerli ailelerimiz, ebeveynlerimiz ve velilerimiz, hazır mısınız yeni önerilerimize? Evet, bu bizim son videomuz. Bu 4 videoda aslında harika öneriler sizlere sunduk. Bakalım son önerilerimiz gelsin. Birlikte yenilen meyve ve sebzelerden tohum elde edilip çimlendirilebilir ve dikilebilir. Özellikle bu ara tatilde tam da böyle bahar ayından önce harika şekilde tohumları biriktirebilir, bunları çimlendirebilir ve küçük saksılara dikebilirsiniz. Evinizin güneş alan yerlerine koyabilirsiniz ve aslında bahara ve yaza hazırlık tohumlar elde edilebilir diyoruz ve çok da keyifli olacaktır. Aslında değerli velilerimiz, bunlardan her şeyden önce birlikte yaptığımız etkinlikler biliyorsunuz öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz açısından çok kıymetli. Bunlar ne yapıyor? Bizi daha da güçlü hale getiriyor. Hem ailemizi hem iletişimimizi hem de etkinliklerimizi çok güzel bir şekilde çıktı alınmasını sağlıyor diyebiliriz. Hadi bakalım ilerleyelim. Ailecek origamiler yaparak öğrencilerimizin sabrını ve dikkatini geliştirebilirsiniz. Çok basittir mesela küçük bir gemi yapmak. Bu gemiyi harika bir şekilde hemen küçük bir kanaldan açabilirsiniz. Kağıttan gemi yapımı. Hadi yapalım. Yaptık mı? Hadi hazır mı gemilerimiz? Sonra hadi küçük bir leğen içerisinde, küçük bir cam fanus içerisinde suyu dolduralım. Hadi gemilerimizi yüzdürelim. Aa, bu gemiler çok renksiz. Hadi gelin biraz bunları renklendirelim. Güzel renklere boyayalım. Bunlara güzel şekiller verelim. Aa, gemilerimizin isimleri de olsun mu sevgili ikinci sınıflar? Olsun. Ama bunları tek başına yapmıyoruz. Değerli velilerimiz, sizler de yardım ve destek alıyorsunuz değil mi öğrencilerimizden? Harika, çünkü öğrencilerimizin el becerileri eminiz sizlerden daha kuvvetlidir. Çünkü sürekli okula gidiyoruz. Sürekli makasla bir şeyler kesiyoruz. Sürekli boyuyoruz ve sürekli yazıyoruz. Güzel de bir gemimize isim verdikten sonra hadi gelin bakalım yüzdürelim ya da bir küvete su doldurabilirim. Bütün yaptığımız gemileri çuf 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 ne yapabiliriz? Yüzdürebiliriz. Ayrıca origami yapmak gerçekten çok eğlenceli ve zevkliymiş. Biz anlatırken zevk aldık. Hadi bakalım başka önerimiz. Bu ara tatilde neler yapsak ve motivasyonumuzu arttırsak. Evde birlikte oluşturduğumuz bir kütüphanemiz olabilir. Küçük bir rafın üzerine seçtiğimiz kitaplardan etkinlikler yapabilirsiniz. Bu kitapları kütüphane haline getirebilirsiniz. Ve hatırlarsanız önerilerde ne oldu? Evde ailece kitap okuma saati vardı. Bu kütüphanemizden rahatlıkla kitaplarınızı seçebilir ve okuyabilirsiniz diyoruz. Gelsin yeni önerimiz. Günlerinizi ve haftalarınızı planlamak için günlük tutabilirsiniz sevgili ikinci sınıflar ve ailelerimiz. Örneğin buzdolabına bir kağıt astık. Bugün Biraz Türkçe çalıştım. Biraz kağıttan origami yaptım. Biraz kütüphane oluşturdum. Biraz odamı topladım. Biraz sorumluluklarımı yeniledim. Bugün nereye gitsem diye plan yaptım, değil mi? Atölyelerin araştırmasını yaptım. Nelerden zevk alırım, ilgimi, yeteneğimi geliştirebilmek için hobilerimi bulmaya çalıştım diyebiliriz sevgili ikinci sınıflar. Bunların da güzel mi güzel planlarını yaptıktan sonra hayatımızı ve günlerimizi de aslında ne yapabiliriz? Planlayabiliriz diyoruz ve ilerliyoruz. Dilimizi geliştirebilmek için çizgi film ya da normal bir film izleyebilirsiniz. Altyazı açabilirsiniz. Çok normal. Okumalarımız artık harika değil mi? İngilizce izleyebilir ve altyazı olarak Türkçeyi tercih edebilirsiniz. Basit Türkçe ya da İngilizce çizgi filmler var. Bunları açabilirsiniz. Sadece Türkçe, matematik, hayat bilgisi değil. Dilimizi geliştirebilmek için de İngilizce derslerimizi burada da entegre edebiliriz hayatımıza değerli ailelerimiz. Hadi bakalım bugün güzel bir çizgi film seçelim. Bu İngilizce olsun. Akşam bunu ya da öğle saatlerinde ya da şimdi ikinci yemeğimizden sonra hızlıca açıp izleyebiliriz. Ne dersiniz? Güzel bir öneri değil mi? Harika. Hadi bakalım yapalım. Gelsin bakalım diğer sayfamız. Ödüllü soru. Güzel önerilerimizden sonra en sevdiğin kitap nedir diyoruz. Merak ediyoruz. Acaba dünya klasikleri mi, bir hikaye mi, bir masal mı, bir öykü mü? Merak ediyoruz gerçekten en sevdiğiniz kitap nedir diyoruz. Sevgili öğrencilerimize bu soruyu yöneltiyoruz. Bu videomuzun dışında da aynı zamanda etkinliklerimiz de mevcut. Bunu da hemen açıklamalar kısmına inebilir ve güzel PDF'lerimizi tıklayarak bizlerden sonra evde güzel motivasyon arttırıcı etkinliklerle devam edebilirsiniz diyoruz. Bizleri izlediğiniz için, bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Herkese kendinize çok iyi bakın. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.